Merhaba sevgili yengeçler. Bugünü de bazı konular üzerinde düşünerek geçirebilirsiniz. Bazı gelişmeleri kendinize saklamış olabilirsiniz ve gün içerisinde bunlarla ilgili ne yapacağınız hakkında düşünceler içinde olabilirsiniz. Bugün on üç Ekim iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki ayın değişken ve hareketli enerjilerini gün boyu hissedebiliriz. Birçok değişik konu ve düşünce aklımızı meşgul edebilir. Sohbet ortamlarında değişik haber ve dedikodular duymamız mümkün. Eski ilişkilerimiz ve yarım kalmış projelerle ilgili olumlu adımlar da atabiliriz. Ay, Yay burcundaki Mars'ta karşıt açı yapacak. Oldukça sabırsız ve girişken davranabilir, duygularımızı kontrol etmekte zorlanabiliriz. Bu durum kaza, sakarlıklar ve pot kırmalara neden olabilir. Eğitim, seyahat, işbirlikleri, hukuk ve yurtdışı bağlantılı konularla ilgilenebilir, önemli görüşmeler yapabiliriz. Karşılaştığımız erkek figürler ve otorite pozisyonlarından yardım alabiliriz. Amaçlarımız ve projelerimiz doğrultusunda önemli adımlar atabilir, yararlı ilişkiler kurabiliriz.